Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Hasan Durukan, kanalımı ziyaret ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ve bugün bir klan savaşı izleyeceğiz. Evet, eğer ilgileniyorsanız takipte kalın. Evet arkadaşlar, yirmi dokuz on sekizlik bir skor ile kazandık bu savaşı. Düşman takıma bakacak olursak iki yüz üç zaferleri var. Ve görüyorsunuz savaş günlükleri de bu şekilde açmışlar savaş günlüklerini, herhangi bir casusluktan şüphelenmiyorlar herhalde. O yüzden bu şekilde görebildik. Evet, bir numarayı üçleyemedik ve bu savaş e, banlanmalardan sonraki savaş arkadaşlar. E, yani banlanma yaşadığımızdan sonraki ilk savaşımız. O yüzden kadro çıkarırken on beş kişilik değil on kişilik yapmayı düşündük. E, biliyorsunuz sadece iki oyuncumuz banlandı ve onların tüm bağlı hesapları banlandı. Evet, bu arada benim saldırımı izliyoruz. Evet, evet, benim saldırımı açtım fakat arkadaşlar kısaca şöyle duyuru yapayım. E, biliyorsunuz ben ana bina onum ve yani ana bina dokuz buçuğum, e, ve ana bina dokuz buçuklarla eşleştiğim savaşları artık sizlere izleteceğim. Bunu açtım ama şimdilik bunu izleyebiliriz. E, bu savaşta da genel olarak ana bina dokuz ile ana bina dokuzun karşılaşmalarını sizlere izletmeyi düşünüyorum. Ee, bir duyuru daha yapmayı istiyorum arkadaşlar. O da şu, e, kanalda reklam çıkmaya başlamış. Eklediğim videolarda artık reklamlar görünüyor. Ee, değerlendirme videolarında görünmüyor. Bunun sebebi şu, e, telif hakkına baktım. Şeyden kaynaklanıyormuş. Bu outro müziği var ya, hani, e, çıkışta ekliyorum. O müzik, e, hak talep etmiş. E, tabii ki müziği de ben yaratmadığım için, e, ben herhangi bir hak talep edemiyorum. O yüzden, e, o müzikten dolayı, e, müziğin sahibi para kazanmaya başlamış ve ben bunu, e, dilersem kaldırabiliyorum. E, bu para kazanmaya da hayır demezsem bu şekilde kalabiliyor. Öyle bir seçenek sunmuş bana YouTube. Ben de herhalde şimdilik tutarım. Şarkı çok güzel outro, ancak, e, o şarkıyı da değiştirebilirim sizlere. E, reklamsız bir izlemek, e, sunmak <laughs> istiyorum arkadaşlar, o yüzden. Evet, bu arada klasik bir saldırı izliyoruz arkadaşlar. Binicileri bu sefer güzel yerden gönderdim. Volklar sol tarafa gittiklerinde onlara direkt şifayı attım. Ardından binicileri ters yönden yaydım gördüğünüz gibi. İki dev bombayı daha infilak ettirdi Volklar ve herhangi bir sıkıntı yaşamadan canları da yarıya indi çoğunun genel olarak. Evet, devam ettiler ve geriye de zaten defans kalmamış. Orada bir okçu görüyorsunuz, e, kuleye giden. Evet, bu şekilde üçledim arkadaşlar burayı. Evet, outro müziği diyorduk. Outro müziğini e, değiştirebilirim arkadaşlar. Ha, tek reklam çıkıyor. Açıdan hani sıkıntı değil ama e, ben para kazanmıyorum. Onu söylemek istedim. Evet, üç numarayı açıyoruz. E, bunu açabiliyoruz çünkü evet. bir, iki, üç, dört.
Ee, ana bina dokuza karşı ana bina dokuz saldırısı bu arkadaşlar. O yüzden bunu rahatlıkla e, açabiliyoruz. Evet, Faruk'un saldırısını izliyoruz ve bir hava saldırısı izleyeceğiz. Ee, balon ve lav tazısı var. İki tane lav tazısı görüyoruz. Ee, Klan Kalesi'nden golem çıktı. Evet, oradaki hava savunmalarını indirmeyi amaçlamış e, diye düşünüyorum. Evet, üç tane hava savunması var. Acaba e, üçünü de alabilecek mi? Klan Kalesi çıktı ve atıcılar var burada, görüyorsunuz atıcılar önüne vurdu ve arkadaki hava savunmasının canını bayağı bir indirdi. Evet, o şimdi düştü arkadaşlar. Ve şimdi de e, hava savunmasına vurdular ancak o hava savunmasını evet indiremediler. Diğeri inmiş, en azından onu görüyoruz. Ancak uzakta kalan, en uzakta kalan hava savunmasına bakan bir patlatıcı var. O sıkıntıyı yaratabilir. Ve evet, patlatıcıya doğru golem yürüyor şu an. Bakalım kral ne yapacak diye bakıyoruz arkadaşlar. Evet, kral takıldı. <laughs> Atlamanın e, süresi bittiğinde böyle oluyor arkadaşlar. Yürüyor gibi bir şeyler yapıyor. Ben de tam anlamıyorum. Her neyse deyip buradan girdiğini görüyoruz Faruk'un. Ee, güzel bir tercih olmuş. Tesla'ları da üstüne kısmen çekebilecek lavtazlar ama ona gerek kalmadan zaten şifacı ve golem desteğiyle oradaki Tesla'lar tamamen aradan çıkmış oluyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ee, yukarıda birimler kaldı ancak defansın çoğu burada hala ve X yayı var. X yayı zannediyorum yere bakıyor ve e, şu an balonlar onu indiriyor rahatça. Evet, hava savunması hala inmedi ve uzağa kaçtı balonlar. Bu çok kötü oldu. İşte orada yukarıda çok fazla balon gönderildiğini gördük arkadaşlar. Ee, fazla balon gönderdiğiniz vakit böyle yığılma olabiliyor. Hepsi aynı anda geziniyor ki şu an Büyücü Kulesi'ne doğru gidiyorlardı. Şu an Büyücü Kulesi tabii ki kraliçeye döndüğü için herhangi bir sıkıntı çekmeyecektir balonlar. Ancak e, balonlar tek oldukları vakit arkadaşlar e, Büyücü Kulesi'nden çok fazla hasar alabiliyorlar. E, Tesla Tesla hızlı vurduğu için hani balonları hızlı indirebiliyor. Ee, ancak tek Tesla gördüğünüz gibi çok da etki yapamayabiliyor. Evet. Evet, tüm balonlar oradaki defansta yok olmuş. Ee, çok fazla balondan kastımız demek ki dört ya da beş tane balonmuş arkadaşlar. Belki de tuzağa da denk gelmiştir. Ve evet, bu şekilde burayı üçlemeyi başarmış. Zannediyorum biraz uzun bir savaş olmuş ama ana bina dokuza karşı ana bina dokuz saldırısıydı bu. O yüzden böyle olması doğal. Ve evet, üç numaraya yapılan, dört numaraya yapılan saldırı ana bina on saldırısı, o yüzden bunu geçiyorum. Buraya da ben saldırdım, onu da geçiyorum ve I Am Legend'ın saldırısını açıyoruz arkadaşlar. altı numaraya yapılan bir saldırıyı izleyeceğiz. Görüyorsunuz köy biraz dip dibe.
Ve evet, bir tane de e, bebek ejder kullanımı görüyorsunuz. Acaba kullansam nasıl olur diye düşünürseniz işte burada örneği var arkadaşlar. Ve evet, aslında güzel olmuş e, denilebilirdi. Ancak hemen öldü. E, ölüyor. Evet. E, bebek ejder zannediyorum sol taraftan bırakılsa biraz daha işe yarayabilirdi. Büyücü kulesinin vurduğu e, damage'i egale edebilirdi diye düşünüyorum. E, ve evet. Ve kraliçe şu an e, ortadan gönderildiği için arkadaşlar kaleyi çıkarmakta zorluk çekiyor saldırgan, görüyorsunuz. O yüzden kraliçenizi köşeden başlatabilirseniz eğer. Ve evet, bu arada küçük bombayı gördünüz arkadaşlar. Tam demek istediğim buydu. Ee, bir tane bombacı patlattı duvarı. Şu an ikincisi patlattı. Şu an üçüncüsü patlatıyor. Ancak ilk gönderimde iki tane ya da üç tane gönderildi zannediyorum. Ve elinde şu an bir tane kalmış durumda. En başta kaç taneydi bakmadım. En sonunda bakarız kaç tane olduğuna. Ve evet, atlama büyüsü atıldı. Orada e, bir hata yapıldı zannediyorum. Atlamadan da minik bir atlayış gerçekleştirdi bu arada kraliçe ve şifacısı ölmedi şansına. Belki de o atlamadan atladığı için şifacısı ölmemiştir arkadaşlar ve bunun aynısı bana da olmuştu. Ancak ben çok panik yaptığım için saldırıyı toparlayamamıştım arkadaşlar. Bakalım I Am Legend nasıl toparlamış ve kaleyi tamamen üstüne çekebildi kraliçenin. Ee, ve evet, ortadan göndermenin dolaylı faydasını şu an bu sıralar e, hissetmeye başlıyor yavaş yavaş. Evet, atlama atmadı ancak kullandığı askerlerde e, Volklar vardı arkadaşlar ve görüyorsunuz kraliçe çok rahat bir şekilde Volkların açtığı, yıktığı surların içinden geçebiliyor ve böylece kendine bir yol edinmiş durumda. Evet, biniciler gönderildi parça parça, elinde herhangi bir binici kalmadı. Tüm biniciler gönderildi ve görüyorsunuz tabii ki de zehir büyüleri e, atlama yerin e, atlama kullanıldığı için ve zehir büyüsü kullanılamadığı için e, elinde kalmış durumda. Evet, minik minik askerleri de var. E, gördüğünüz gibi son dal kavuk orada kara iksir deposuna patladı arkadaşlar. Elinizde kalan son dal kavukları genel olarak dışarıya koymayı tercih edin. E, içeriye gönderirseniz ve eğer hava saldırısı yapmadıysanız e, büyük ihtimalle tuzağa denk gelecektir arkadaşlar dal kavuklarınız. Evet, bu saldırıyı da izleyebiliriz. Gene ana bina dokuz ana bina dokuz saldırısı arkadaşlar. E, bu duyuruyu, e, hangi saldırıları izleteceğim duyurusunu ve e, outro müziğinden kaynaklı gelen reklam e, oldu olan duyuruyu arkadaşlar öbür e, klan savaşı videomda da yapmayı planlıyorum. Çünkü duyan olur, duymayan olur. Herkesin bilmesini istiyorum. Yani e, ben buradan bir para kazanma amacım yok. E, O açıdan bunun bilinmesi daha iyi olur diye düşünüyorum. Evet, e, girerken dört tane de devi var e, saldırganın burada. Kraliçenin canı bayağı azaldı ve azalan şekilde iniyor zannediyorum. Evet, gittikçe azalıyordu. E, ve kraliçenin özelliği depoya kullanıldı. Güzel oldu arkadaşlar. Şimdi e, kraliçeyi içeriye sokma amaçlı orada kışlaya bir büyücü konuldu arkadaşlar. Ve evet, kraliçe içerideki de Tesla'yı indirdi. Dışarıda da kışla kalmadı ve orada duvara odaklanmış durumda kraliçe. Ve devler önce gönderildi zannediyorum, devler tanklansın diyeydi. Ancak burada golem yerine dev kullanmayı tercih ettiğini görüyoruz. Tabii ki de altı tane dev değil dört tane dev vardı arkadaşlar. Bu da ana bina dokuzdan kaynaklı bir sıkıntılardan biri arkadaşlar. Kraliçe şu an öldü ve e, hava tuzakları şifacılara patlıyor. Ancak e, atıcıları biraz biraz iyileştirmeye devam ediyor e, şifacılar. Evet, dev bombanın etkisinden kurtardı atıcıları şifacılar. Bakalım atıcılar ne yöne doğru ilerleyecek. E, patlayan seken topları herhangi bir hasar vermeyi bıraktı artık. E, evet, şu an diğer ordu bakıyoruz ne durumda. Altta iki üç binici var. Ve evet, onlar güzel ilerliyor. Çok az defans kalmış durumda geriye. Ee, bu şekilde buradan üç yıldız almayı başarıyor zannediyorum Faruk. Ee, atıcının yanında dev kullanıyorlar arkadaşlar. Siz de bunu tercih edebilirsiniz. Tabii fakat golem otuz alan kapladığı için altı deve tekabül ediyor. Ancak mesela ana bina dokuzsunuz ve yeriniz kısıtlı. Gene ana bina dokuza saldıracaksınız. E, böyle bir durumda tabii ki şunu şöyle bir şey düşünebilirsiniz. Hani golem basmayayım, onun yerine dev basayım, ancak devi de dört tane basayım deyip kendinize on tane yer ayırabilirsiniz. Böylece çok mantıklı olur. Evet, böyle bir düzen, garip bir düzen arkadaşlar. Tabi belki de e, size de gene referans olabilir. Eğer ana bina sekizseniz birinciniz falan bu şekilde köye sahip e, bir rakip olabilir arkadaşlar. Genel olarak yaygın olarak böyle dizilime sahip oluyorlar. Ve kraliçenin oradan girdiğini görüyoruz ancak devlerle girdi. E, Evet, şu an kahraman geldi ve kraliçeyi indiriyor. Tabi bir de zehir atmış burada saldırgan. Ee, evet, güzel denebilir düşünce için ve klan kalesi şu an çıktı. Bir zehir de onlara atıldı. Bakalım e, kraliçe, evet şu an içeriye giriyor kraliçe. Atıcılar e, işlerini yapmaya devam ediyorlar. Güzel bir şekilde girişini yaptı saldırganımız. Ve evet, kralın özelliği şimdi kullanıldı arkadaşlar. E, duvarların güzel güzel yıkıldığını görüyorsunuz zannediyorum. Onu e, devler, devler, evet devler ve atıcılar zannediyorum kırdı o e, duvarları. Çünkü duvarların seviyesi düşük. İşte atıcılar bir yandan bu şekilde de faydalanabiliyorlar arkadaşlar e, duvardan. Ve evet, e, kraliçenin canı çok azaldı ve öldü arkadaşlar. Özelliğin kullanmasına rağmen şifacının etkisi herhangi bir etki yaratmadı. Canı hemen dolmadı. Herhalde bir tane şifacı kaldığından dolayıdır diye düşünüyorum. Ee, Evet, şu an biniciler gönderildi. Parça parça gönderildi ve şu an birleşti biniciler ve geriye herhangi bir tehdit kalmadı. Bu köyden de üç yıldız bu şekilde elde ediliyor arkadaşlar. Ee, Iron From Ice diye bir klan ile eşleştik. Zaten savaş günlüklerini de gördük. Normal derecede bir savaş klanı denebilir. Ee, evet, ana bina dokuz. Gördüğünüz gibi atıcı üretemediği için atıcıyı klan kalesine almış. Gözcülük yapıyoruz yerine. Evet, e, güçlü bir köye benziyor. Anti üç dizilim denebilir. İzleyelim arkadaşlar. Ancak ana bina sekiz buçuk taktiğini izliyor diyecektim. Ancak hava savunmaları düşükken toplar ve X yayları yüksek arkadaşlar ve e, bunu basarak büyük hata ettiğini söyleyebiliriz. Çünkü rakibi full e, T dokuz defansına sahipken e, bu rakip, gördüğünüz bu oyuncu kendi klanında bizim ile eşleştiğinde, e, bizim gibi e, savaş klanları ile eşleştiğinde karşısına full ana bina dokuz savunması çıkabiliyor. E, evet, gene devlerin klan kalesine bodoslama girdiğini görüyoruz. E, değişik bir taktik ancak devler herhalde tanklıyor ölmeden. E, zehir de zamanında atıldı ve kraliçeyi de kapsıyor zehir, görüyorsunuz. Kraliçe çok yavaşlamış durumda. E, yalnız saldırganın kahramanları alt tarafta kaldı ve evet, kraliçe de kral da alt bölmeye girmeyi tercih etmiş. E, atıcıların verdikleri damage ile ve orada bir tane de büyücü var arkadaşlar. Evet, parça parça binciler gönderildi görüyorsunuz. Çift dev bomba orada patladı, infilak etti ve elinde evet kalan tüm binicileri sağ taraftan göndermeyi tercih etti burada Abdullah. Eee... Ve evet, devlere şu an dönmüş durumda X yayı ve gene dev tercihinin burada gene faydalı olduğunu görüyoruz arkadaşlar. X yayı hala onlarda. Gerçi golem de olsa öyle olurdu fakat devlerin biliyorsunuz defans yıkmada daha e, üstün bir durumları var. Yaylı tuzaklardan ya da herhangi bir şeyden şüphelenmiyorsanız, devleri hızlıca öldürebilecek herhangi bir tehditten şüphelenmiyorsanız böyle köylerde golem yerine dev tercih edebilirsiniz arkadaşlar. altı seviye ise tabii ki deviniz. E, biliyorsunuz altı seviye devin canı çok yüksek olabiliyor. Ve bir tane de şifası artmış. Bu arada bunu da gördük. Evet, tebrik ediyoruz kendisini. İki tane de bebek ejderha kullanmış. Bakalım on numara e, ana bina kaçtı? Ana bina yediymiş. sekiz bile değilmiş arkadaşlar. Ve evet, böyle sonuçlandı. yirmi dokuz on sekiz yendik. E, banlanmadan sonraki bir savaştı arkadaşlar bu. Bir numara cehennem kuleli olduğu için üçleyemedik. Ve evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bay bay.